Arkadaşlar merhaba. Bu videoda İbrahim'le beraberiz. Biliyorsunuz ekibi tanıtarak ilerliyoruz. İbrahim de bizim marketing ekibimizin başında. Şimdi sürece nasıl başladık, ekibimizi, Rexven ekibimizi nasıl kurduk ve marketing süreçlerimizde neler yaşadık, nasıl bu seviyede bir marketing sistemi kurduk, bunlardan bahsedeceğiz. Hoş geldin İbrahim.
Hoş bulduk abi.
Önce hani şirkete nasıl başladık, ee, seninle nasıl süreç ilerlettik? Önce danışmanlık aldık, sonra ekibe dahil oldun, sonra marketing başına geçtik falan. Hani bu süreçlerden bahsedersek çok iyi olur.
Evet. Tabii. Ya kısaca ben hani özgeçmişimden de bahsetmek isterim. Sonra nasıl tanıştık ve dediğiniz aşamalar nasıl oldu onlardan bahsedeyim. Aslında sizinle tanıştığımda kısa, ya küçük çaplı butik bir ajansım vardı. Ee, ve şu an yazılım ekibinin başındaki Yusuf Ali abi e, bizi tanıştırdı. E, ondan öncesinde de e, birkaç şirkette satış saha saha satışı elemanlığını yapmıştım. Ve o süreçte aslında benim ilk e, satış ve pazarlamanın ne kadar önemli olduğunu anlamam e, ilk çalıştığım işte oldu. E, çünkü şunu gördüm, tabii ki ürünler çok değerli. E, herkes kendi ürününe bir değer biçiyor. Fakat bunu pazarlayıp satamadıktan sonra işte aslında o maçtaki o takım ne kadar iyi paslaşsa oynasa da gol atamadıktan sonra skor olmuyor ve <laughs> yeniliyorsun, ayakta kalamıyorsun.
Yeniliyorsun. Evet.
Şirket için de yani ürünün aslında geliştirilmesi ve devam etmesi için de para kazanması lazım. Bu yüzden de satış ve pazarlama çok önemli.
Yusuf'la olan videoda da o vardı aslında.
Tabii, aynen.
Hani biz gol atamayan bir takımdık seninle tanıştığımızda.
<laughs> Aynen. Aynen öyle. Yani orada zaten çok kesişen yanlarımız var. Zaten satış ve pazarlama. E, sonrasında şunu gördüm ama hani neden başka ya da memnun olmayacağım şirketler için bu işi yapayım? Kendim için yapayım dedim ve bunu da geleneksel e, satış ve pazarlama değil de e, şu, şu an günümüzde dijitalin önemini e, o zaman da önemli zaten dört beş sene önce. E, dijitalde bunu başlatayım dedim ve e, dijital ajans işlerine başladık. Bir ekip olarak başladık aslında o zaman da. O zaman da e-ticareti de düşünüyordum. Hatta sizi o zamandan takip ediyordum abi aslında. E, sonrasında biz işlerimizi biraz toparlarken işte Yusuf Ali abi dedi ki işte ya bizim de işte sosyal medya yönetimine falan ihtiyacımız var. Bunları yapıyor musun? Ya sosyal medya yönetimi de sizin incelediğim zaman böyle biraz küçük çaplı bir iş gibi geldi. Yani hani sadece sosyal medya yönetimiyle olacak iş değil çünkü bu.
O zaman sadece sosyal medya yönetiyorduk aslında.
Evet.
Hani dijital pazarlamayı kendimiz de yeni öğreniyorduk ama hani bir pazarlama baştan aşağı nasıl yapılır bu konuyla alakalı çok fikrimiz de yoktu.
Evet. Evet.
Sadece hani YouTube videolarıyla olay başlamıştı.
Evet, evet.
Sonra biraz Instagram hesabı, hani başka yerlerden işte bir şeyler aldım.
Evet.
O şekilde bir Instagram hesabımız vardı ama hani tatmin değildik zaten.
Evet evet orada bir herhalde takipçi satın alma durumu vardı falan. Orada bir Instagram tarafında yani YouTube tarafı ilerliyordu ama Instagram tarafı sıkıntılıydı.
Evet. Birçok hata yapmıştık yani orada.
Sonra biz o ilk toplantıda yani görüştüğümüzde böyle funnel falan demeye başladık. Siz de bunu bildiğince ben açıkçası biraz e, güzel bir şekilde heyecanlandım. Çünkü genelde e, ya bizim kendi sektörümüzde bile hani bu e, terimlere herkes hakim olmadığı için hani sizin bunu biliyor ve bu tarz ilerlemek isteyen bir vizyonda olduğunuzu görünce ben keyif aldım. Çünkü yani dijitalin gücü çok fazla. Bütün e, hani bütünsel bir işlem.
Sadece sosyal medya yönetimiyle, sadece reklamla ya da e, sadece işte tanıtım videosu çektirerek olacak bir iş değil. Komple bir sistem, bir e, satış ünitesi dediğimiz yani müşteri yolculuğu kurmamız lazımdı ve sizin projeniz de buna çok uygundu. Aslında üç sac ayağı vardı yani ben gördüğümde sizin projelerde. Bunlar neydi işte e-ticaret yapıyoruz ve e-ticaret yapan, yapmak isteyen şirketlere danışmanlık veriyoruz. E, bu işlemin içinde problemleri çözen bir yazılımımız var e, ve bu iş nasıl yapılır? Girişimcilere bunu anlatıyoruz. E, bu üç, üç iş de aslında birbiriyle bağlantılı ve doğru marketing çalışmalarıyla duyurulduğu zaman herkese faydalı olacak. Burada marka bilinirliğini, işte çalıştığımız müşterileri arttıracak, daha büyük çaplı müşterilerle çalışmamızı sağlayacak, ürünümüzü daha fazla insan kullanmasını sağlayıp yazılımımızı geliştirmemize olanak sağlayacak ve yine eğitimlerimizi daha fazla insana ulaştırarak birçok girişimciye de faydalı olacak ürünler vardı. Bunlar üzerinde konuşmaya başladık aslında sizinle. Bu şekilde başlamış oldu.
Yani orada ilk tanıştığımızda belki beş on binlik bir takipçi vardı aslında. Hem Instagram, YouTube, belki Udemy ile alakalı ilerlemiştik.
Evet.
Yani orada mesela Udemy'ye girme sebebimiz, hani biz kendi zaten satış, pazarlama, marketingimizi yapamıyoruz.
Evet.
Yani Udemy bizim e, marketingimizi yapsın, bir şekilde ilerlesin diye ilerlemiştik.
Kafamız rahat.
Yani öyle ilerlemiştik ama sonradan fark ettik ki zaten bu platformlar aslında e, kendi marketing sistemini kurduğu için üretim yapan işte eğitimciler veya işte yazılım ekibi, bunların hepsinin ürünlerini pazarlıyor. Yani zaten biz de onu anlamıştık. Bir şeyi satanlar gerçekten çok güzel işler yapıyor ama üretim yapanlar çok böyle iyi yerlere gelemiyor. Aslında beş on binlik bir kitleden sonra bir hani güzel bir süreç başlattık. Yani onu da anlatırsan, çünkü bu sıfırdan başlayan bir süreç, bir sistem kurmuş olduk.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Şu an çalışan bir sistem var. Yoksa insanlar değil de sistemlerin çalıştığını herkes göremiyor. Birkaç insan bir şey yaptıktan sonra ha, iyi deyip devam edebiliyor ama işler öyle ilerlemiyor. Bir sistem kurulması lazım. Bundan da bahsedebilirsek çok iyi olur.
Tabii. Ya da aslında o Udemy tarafında hani bahsettiğiniz gibi insanlar kolaya kaçıyor. Yani şu an mesela e, hazır trafik çektiği için e, Udemy, hatta şu an e-ticaret yapan insanlar da işte bu pazar yerlerinin aslında bu büyüsüne kapılmış durumda.
Evet.
Orada kapılmış oluyor ve kendi daha da scale edebileceği bir sistem kurmaya uğraşmıyor. Ama siz bunun farkına varmıştınız. Ee, yani aslında Udemy ile ortak gibi oluyorsunuz orada ya da herhangi bir platforma bağlı kalınca ortak gibi oluyor. Biz burada e, aslında insanlığa duyursak zaten ne yaptığımızı kendisi alacak zaten.
Evet.
E, çünkü değerli ürünler, hepsi değerli.
Evet.
Sadece duyurma kısmı yoktu. E, bunu nasıl yaparız dedik. Yani hem organik hem paralı trafiği kullanarak. Burada da ilk başta aslında sizin YouTube kanalı belli bir seviyede olduğu için Instagram'a odaklandık. E, orada bir çalışma yaptık ve e, organik olarak çok hızlı bir şekilde büyüdük. E, bunun etkisiyle zaten oradaki kitleyi alarak Arka tarafta e, insanlara yine e, faydalı içeriklerle e, reklamlarımızı göstererek insanların aslında zihninde yaptığımız işler ve Mehmet Tek kazınmaya başladı. Yani artık sizi e, bu alanda e-ticaret yapacağım diyen herkes tanımaya başladı. E, bu sayede de e, sistemlerimize zaten girip yani tamam bu Mehmet Tek sürekli bir şey anlatıyor ama ne yapıyor diye baktığında zaten bütün her şeyin e, işte sayfalarımızı ona göre güncelledik. Web sayfalarımızı. Girdiği zaman e, tüm akış çok netti aslında. E, anlayıp sonra da karar verme aşamasına geliyordu. İşte o karar veremeyen insanları da tekrar dönüştüreceğimiz süreçte aslında biz e, Yusuf abiyle çalışmaya başladık. Yani o kararsız kalan ya da erteleyen insanları da son bir aslında ittirme gerekiyor.
Evet.
Hem motive anlamda hem de doğru karar vermeleri için. Orada da zaten satış ekibinin süreci başlıyor. Yani pazarlama bizim yaptığımız işte insanlara markamızı ve yaptığımız işleri tanıtarak onların süreçten haberdar olmasını ve bize ısınmasını sağlıyorduk aslında. Bunu da yine başta söylediğimiz gibi hem YouTube'da hem Instagram'da organik içerikler, faydalı içerikler üreterek insanların bizi hem tanıması hem de bu alanda yetkin olduğumuzu, ya burası çok önemli çünkü biz aslında insanlara gerçekten çok değerli içerikleri bedavaya vererek e, yani ihtiyaç duydukları şeyleri bedavaya verdiğimiz için orada bir e, bağ kurmaya başladık insanlarla ve yetkin olduğumuza inanmalarını sağladık. Yani sonuçta yetkinliğimizi göstermeden ya ben bu işte çok iyiyim e, ve benim ürünlerimi alın dediğimiz zaman ki bir algı var. Bir de ben bu işte çok iyiyim, bunu size gösterebilirim. Bakın şöyle yapın, böyle yapın dediğimiz zaman ve bunlar gerçekten faydalı fayda sağlamaya başladığı zaman kitle bu sefer zaten otomatik güven oluşuyor ve satış süreci çok kolaylaşıyor.
Bu yani pazarlama eskiden de yapılan bir şey ama bu dijitale döndüğü zaman işler biraz daha değişti.
Tabii. Evet.
Çok daha güçlendi. Normalde hani sen e, yurt dışına açılmak istiyorsan ne yapacaksın?
Evet.
Yani mesela bizim merkez ofisimiz Ankara'da. Yani İstanbul'a açılmak istiyorsan gidip orada bir ofis açman lazım ya da başka ülkelerde ofis açman lazım. Yani şu an mesela son zamanlarda hani e, gerçekten bayağı bir bu konuya çalıştığımız için bunu etkisini de çok ciddi fark ediyoruz. Yani artık hani bir şehirde, herhangi bir şehirde gezdiğin zaman kesinlikle tanıyan birileri çıkıyor. Yani <laughs> Emparazon'u biliyorlar, işte Rexven'i biliyorlar.
Evet.
E bizim yaptığımız işleri bilen insanları görmeye çok fazla başladım. Yani normalde böyle değildi gerçekten. Hani son yıl böyle olmaya başladı. İnsanlar da bunu fark ediyor. Çünkü insanlar hani bir kere gördüğü zaman tamam böyle bir şey var, geçiyor.
Evet.
iki, üç, hani bunu daha fazla gördükçe artık tamam yani.
Platform olarak da yani mesela Instagram'da gördü okey ama Instagram kullanmıyorsa YouTube'da görecek ya da ikisini kullanıyorsa ikisinde de görecek.
Tabii. Tabii.
Herhangi bir şekilde bizle irtibata geçse mail e, pazarlamamız başlıyor. Yani artık adam e, maruz kalmaktan kurtulamayıp bizi tanımaya ve anlamaya başlıyor.
Tabii burada biraz şeyler de oluyor tabii. Hani bizim Instagram postlarına hani yeter artık hani karşıma çık istemiyorum falan filan diyenler oluyor tabii ki ama yani bu hani e, tabii hani Trendyol'dan da herkes rahatsız falan ama yani şu bugün Türkiye'nin en büyük teknoloji şirketi.
Bıkanlar. <laughs> Karşıma çıkma. Annemden, babamdan çok seni görüyoruz. Bu işin doğası. Hı hı. Evet.
E, yani bu tanıtım amaçlı böyle şeyler de çok doğal yani diye düşünüyorum ama yani hedeflemek için mesela Trendyol'un televizyon reklamı vermesi mi daha etkili yoksa kendi ilgi alanındaki insanları mı etiketlemesi çok önemli.
Evet, evet.
Çok daha verimli işler yapabiliyorsun. Mesela YouTube'da yani senin ilgi alanında alakalı kişileri hedefleyip çok rahat işler yapabiliyorsun. Öbür türlü yani e, bunu yapmak çok daha zor. İnsanların hedeflemesi çok daha güzelleşti yani dijital durumda.
Tabii kesinlikle. Yani burada e, ben bütünsel bir pazarlamaya inanıyorum. E, geleneksel pazarlama yöntemleri de kullanılabilir ama başlangıçta yani bir startupsan, yeni bir girişimsen ya da e, daha kitleni dijitalde yakalayabileceğine inanıyorsan geleneksel medyaya gerçekten çok da ihtiyaç yok.
Yani televizyona reklam vermek ya da billboard atmak falan hani bizim için çok anlamsız.
Tabii çünkü seçemiyorsunuz aslında.
Evet.
Orada kişiyi seçemiyorsunuz. Yani sen televizyon reklamına vuruyorsun reklamını ve orada belki çoluk çocuk izliyor. Bilemiyorsun yani.
Tabii.
Ya izlerlerse diye ihtiyacı olup olmadığını bile bilmiyorsun ve evet dönüşümünü takip edemiyorsun.
Dönüşümü de takip edemiyorsun aslında.
Hani yani bu reklamcılığın babası Ogilvy diye bir adam var. Hani bu normalde çok psikopat şekilde o geleneksel medyadan da takip etmeye çalışıyormuş ama çok zor bir şey. Yani gazeteye ilan veriyormuş. Her verdiği reklamın, ilanın, farklı reklamın farklı numarası oluyormuş.
Hmm.
İşte tabii çalan telefonlara göre dönüşüm oranını hesaplamaya çalışıyorum ama <laughs> bu çok ilkel bir şey.
Geleni takip ediyor. Ne kadar zor.
İşte biz bunu aslında bir e, <laughs> evet yani sitemizdeki, e, sosyal medyamızdaki analiz araçlarıyla zaten bunu çok rahat çözebiliyoruz ve istemeyen, yani gerçekten ihtiyacı olmayan kişileri hariç tutabiliyoruz.
Pikselle falan <laughs> çözüyorsun ya.
Daha fazla ilgi gösteren insanlara daha fazla kendimizi gösteriyoruz ya da onlara gerçekten faydalanacakları hizmetlere daha uygun fiyatlara kampanyalar sunabiliyoruz. Aslında burada müşteri deneyimini de güzelleştiriyoruz. Yani e, televizyonda ben reklam izlemek istemiyorum mesela. Ama e, genelde herkes bunu söyler.
Tabii.
Hatta çok e, genel bir şeydir bu. Ya tam ayakkabı konuşuyordum, karşıma ayakkabı çıktı. Yani bir telefon kılıflarına bakıyordum, karşıma telefon kılıfı çıktı. Yani ilgilendiğin şey çıkıyor aslında karşına. Bu da e, daha az rahatsız edici. Çünkü senin ihtiyacın olan bir şeyin daha belki çok senin aklına gelmeyen güzel bir modelini sunuyor. Biz de bunu yapıyoruz aslında. Adam, yani insanlar e-ticaret yapmak istiyor, bir girişim yapmak istiyor. Biz kendi ürünlerimize güveniyoruz. Bu olayda kolaylaştıracağımızı biliyoruz.
Evet.
Bunun için de yardım etmek istiyoruz aslında.
Bunu anlatmamak da aslında bir hata diye düşünüyorum ben.
Evet, evet.
Yani biz eskiden hani yaptığımız güzel şeyler, eğitim olur, işte danışmanlık olur ya da yaptığımız güzel bir yazılım var.
Bilgiyi saklamak oluyor yani.
İnsan, daha çok insana duyurmamak aslında bir haksızlık. Yani aynı yazılımı belki yüz dolara, beş yüz dolara kullanacakken biz daha iyisini işte daha çok daha uygun bir fiyata insanlara sunuyoruz belki.
Evet. Evet.
Daha kaliteliyi daha uygun alabilme imkanları oluyor insanların.
E, bunu sunmamak, bunu anlatmamak aslında insanlar için de bir haksızlık olmuş oluyor.
Evet.
Buraya doğru da hani düşünmek lazım. Şöyle hani çok videoyu da uzatmamak amaçlı, yani yeni startup kurmuş ve büyütmeye çalışan veya sadece teknoloji, yazılım satanlar değil de herhangi bir ürünü var. Bunun marketing yapmak isteyen insanlar için yani genel e, neler yapmaları gerekiyor? Ekibini nasıl kursunlar ya da bu anlamda hani danışmanlık almak mı yoksa kendi ekip kurmak mı? Hani bir e, tavsiyelerle bitirebiliriz bence yavaş yavaş.
Tabii e, orada da hani şeye de geçelim yani aslında biz danışmanlık veriyorduk. Nasıl sonra birleştik e, onu da anlatacağım.
Ha, öyle oldu. Evet.
Ya ben aslında e, bu kendi sürecimizi hemen bir özetleyeyim. Sonra markalara e, şey vereyim.
İkisini de yaptık yani biz. Danışmanlık da aldık.
Tabii ama ben şeyi görüyordum yani sizde abi. Siz böyle hep in-house kaliteli bir ekip kurmaya çalışıyordunuz ve e, ben de bunu görerek aslında size diyordum. Yani e, ben de bir şekilde bu ekibin içinde olmak istiyorum ve gerçekten hedefleri ve e, vizyonunu tam anlayamıyordum. Ne zaman ki daha ciddi konuşmaya başladık yani e, birlikte bir şeyler yapabilir miyiz olduğunda ve siz de gerçekten e, yani bu dünyanın en büyük teknoloji şirketi olmak istiyoruz. Yani aslında ben arkada sadece küçük çaplı bir hani e, para kazanma odaklı bir e-ticaret sistemi mi kurmaya çalışıyoruz yoksa daha farklı bir vizyon var mı? Bu daha farklı vizyonu görünce de e, açıkçası e, çok şey yapmadım yani. Evet kendi işimizi yapıyorduk, danışmanlıklar veriyorduk ama ya markalar ve şey zaten bunaltmaya başlamıştı beni. Bir de şöyle bir şey var. E zaten büyüsen yine yapacağın iş, yani durmak istemiyorsan bir yazılım ekibi kurmak, bir güzel bir vizyon yapmak. E bu burada vardı zaten.
Evet.
<laughs> Neden birlikte yapmayalım yani deyip e, birlikte çalışmaya başlamış olduk. E, markalara da markalar da işte bu, bu süreçte aslında sizin gibi in-house mu çalıştırsam yoksa outsource mu etsem diye düşünebilir yani bu işleri. E, bence bu değişken yani. O olayın hedefine göre değişken.
E, kolay, yani kolay değil ama hani içi, hani bu işi içeride çözmek çok kolay.
Kolay değil.
Mesela Amazon'da da öyle. Biz neden danışmanlık, neden danışmanlık yapıyoruz? Çünkü e, herkes için kolay bir iş değil. Yani dijital pazarlama, dijital reklamcılık da çok kolay bir şey değil.
Evet.
O işin uzmanlarıyla ilerlenebilir. Ama bizim hedefimiz gerçekten dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden birisi olmak. Bunu kesin kurmamız gerekiyor ki dünyanın en iyisini kurmamız lazım ki yani her sistemin en iyi olsun ki büyük bir iş kurabilelim.
Evet. Ya anladım o. Zaten burada şöyle bir şey var. Siz dışarıdan çalışsanız bağımlı, dışarıya bağımlı olduğunuz zaman dışarıdaki o parametre yok olduğu zaman sizin o sistem yok olur.
Kitleniyor.
Ne yapacaksınız o zaman?
Tabii.
Ama siz içeriye bir sistem kurarsanız insanlardan bağımsız, daha sonra bir kişi bile gitse onun yerine başka bir kişi gelip devam ettirebilirsiniz.
Tabii.
Yani marketingde bu şirket için e, sonuna kadar gideceği bir sistem olacağı için bunu dışarıdan almak mantıksız. Burada bütçe hususu önemli şirketler için. Yani ne yapmaları gerekiyor? Öncelikle böyle hani klasik algılardan çıkmak lazım. İşte sosyal medyaya post içerik üretelim. Ya da ya bir Facebook reklamı çıkalım hemen satışlar gelsin. Yani böyle bir şey yok. Artık yok. Çünkü herkes farkına vardı.
Komple düşünmek lazım.
Kesinlikle yani herkes reklam çıkmak istiyor. Herkes bu fırsatın farkında ve rekabet de arttı. O yüzden tek bir şey yaparak başarılı olmak o kadar kolay değil. Yani burada bütünsel düşünüp evet kaliteli içerikler de üretmek. Önce bir strateji planı oluşturmak lazım. Yani ben hangi müşteriye neler sunacağım? Nasıl onu benimle tanışmasını sağlayacağım? Sonra Nasıl bir satış sürecim olacak? Bunları planladıktan sonra her alanın kendine göre e, dinamikleri var. Siz de markanızı aslında işte zamanınıza, bütçenize göre her alana sokmanız lazım. Yani YouTube'da da olmanız lazım. Size özgü bir içerikle. TikTok'ta da olmanız lazım. Size özgü bir içerikle. E, Instagram'da da olmanız lazım. LinkedIn'de de olmanız lazım. Mail marketing de yapıyor olmanız lazım. Hepsi e, bu puzzle'ın bir parçası yani. Hepsi birleştiği zaman o Voltron işte e, dediğimiz şey oluşup daha kalıcı bir etki oluşturuyor ve aslında harcadığınız parayı da e, boşa gitmemiş oluyor. Yoksa diğer türlü para harcıyorsun, dönüşüm alamıyorsun. Niye olmuyor? Çünkü bütünsel bir sistem değil. E, ama iki x para harcarsan aslında para kazanmaya başlayacaksın. O yüzden o zaman ve para dengesinde e, adım adım e, bütün alanlarda olması lazım markaların.
Videoyu çok uzatmayalım ama son bir şey daha sorayım. Ee, şimdi tabii reklamla büyünebilir ama esas biraz da organik, yani sahibi olunan ve parayla alınan trafikten bahsediliyor ya.
Evet.
Hani burada nereye doğru ilerlemek lazım? Bunun oranını nereye doğru ilerletmek lazım? Çünkü sürekli para harcayarak ilerlenebilir ama ölçeklenebilir. Yani ne kadar büyüyebilir?
Evet.
Biraz daha organik tarafı ve e, parayla alındıysa bile o trafik, bunu bu tarafa doğru getirmek lazım bence.
Kesinlikle ya. Burada şöyle bir şey var. Biz de aslında şu an e, organik tarafımızın güçlü olduğundan dolayı <clears throat> paralı trafiğimizde daha verimli oluyor. Ya bu kesin. Sadece paralı trafik olursa verdiğin alanda bir sorun yaşarsın. Orası kesildiği zaman işlerin, yani dükkanı kapat git <laughs> yani.
Kapanıyor gidiyor. Ki kapanıyor yani. Facebook sürekli hesabımızı kapatıyor ya da oluyor yani.
Evet, yarın e, şey olmayabilir ya da reklamlar bu kadar güçlü de olmayabilir.
Tabii.
E, o yüzden bütünsel dedim zaten. Yani organik süreç e, sabır işidir ama kalıcıdır. E, diğeri daha hızlı, verimli reklam verirsin, dönüşüm alırsın. Ama o da e, saman alevi gibidir yani. Sen o alevi sürekli şey yapman lazım, büyütmeye çalışman lazım. E, bu şekilde özetleyebiliriz. Yani iki tarafı da dengeli bir şekilde büyütmek lazım. Ama bence e, organik daha değerli. Çünkü paralı trafiğin de verimini arttırıyor. Hem de e, <clears throat> olaylardan bağımsız bir şekilde e, zaten size o trafiği sürekli çekebiliyor.
Ee, yani ben bayağı hani yeni şeyler öğrendim diyebilirim. Yani bu konuyla alakalı zaten daha fazla video çekeriz yine İbrahim'le. Yani marketing geniş bir alan.
Hı hı.
Şu an çok kısa şeyler konuştuk. Yavaş yavaş bence videoyu bitirebiliriz.
Tabii.
Ee, bu konuyla alakalı hani merak ettikleriniz var yani bir startup büyütülürken marketing sistemi nasıl kurulur, ekibi nasıl kurduk ee, ya da işte bir satış hunisi dediğimiz şeyi nasıl kurduk.
Evet.
Bunda hani öğrenmek istediğiniz konular varsa bunları yazabilirsiniz. İbrahim'le daha çok video çekeceğimizi düşünüyorum. Ve hani marketing ayrı ayrı planlarımız, işte ayrı ayrı yeni geliştirdiğimiz şeyler, denediğimiz şeyler de oluyor.
İnşallah.
Öğrendikçe bunları sizle anlatmak istiyoruz. Bu kanalın yani bu videoların esas amacı da yani yeni bu işe başlamış arkadaşlarımız için de bir yol haritası sunmak. Çünkü biz bu marketing sistemimizi kurarken bile sürekli uğraştık. İşte bir yere reklam verdik, olmadı.
Düşündük yani ne yapmamız gerekiyor? Hı hı.
Tabii hani tam olarak olmuyor yani bir anda.
İlk Facebook reklamları, sonra o, bu, şu derken gerçekten komple bir sistem kuruldu ama iki yıl geçti yani bu süre içerisinde.
Evet.
O yüzden hani belki faydalı olur. Öğrenmek çok değerli bir şey. Yani buradaki üç yıllık, dört yıllık tecrübeyi başka videolarda izleyerek tabii ki böyle iki dakikada, üç dakikada, bir saatte öğrendiğiniz zaman aslında zamanı kaybetmemiş oluyorsunuz.
Satın almış oluyorsun.
Zamanı satın almış oluyorsunuz. Umarım bu videolar faydalı oluyordur. İbrahim'e de teşekkür ederiz.
Rica ederim abi. Ben teşekkür ederim.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.